Arkadaşlar yine birkaç tane paket geldi. Bunlar Jumbo Premium, Premium altın paketi, ikili nadir oyuncu paketi, 81 artı x2 nadir altın oyuncu paketi, 81 x2 nadir altın oyuncu paketi, yine aynısı, yine 83, 84, öyle 85 yok, öyle devam ediyor. Şuradan başlıyoruz. 24 öğe. Bakalım. Forvet, City, Haaland mı geldi? Ya niye gelmiyor bana Haaland ya? Alvarez geldi. Fena değildir ya. Gomez, Antonio Silva. Tamam, sözleşmelerimiz geldi. Milan'ın arması geldi. Güzel, bunu kullanabiliriz. Hatta hemen kullanalım. Bölge uygulandı. Deplasman forması falan filan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir dakika, burada bir sivrisinek var. Bunu bir öldüreyim. Gece bizi bu Allah kahretsin parçalar. Öldürdüm. Premium altın oyuncu paketi. Sivrisineğe bak ya, suratına geliyor. Fransa. Orta saha. Bu kim lan? Bilmediğim takımlar. Bu ne? Geç bunu ya. 81'lik bir oyuncuymuş. Ablanın biri çıktı, Sanchez. Bunlar zaten varmış. Çelik. Romadonio'muş, vay be. Çelik'e bak. Tamam, bunları da olanları gönderdik. Devam ediyoruz. İkili nadir altın. Bakalım. Hadi güzel şeyler çık. Hadi. Haaland mı geliyor? Lan manyak mısınız lan siz? Aynı şeyi gönderiyorsunuz ikide bir. Bu ne ya? Adamın kopya ola ola 8 tane kopyası çıktı ya bende. Allah Allah. 81 x2. Hadi bakalım. Forvet. Everton'da kim vardı ya? Hadi bakalım. Danjuma. 86 hızı varmış. Oynatmam ya. Takım kurumlarında kullanırım. Zaten varmış bende. Gönder. Sana bay bay. Devam ediyoruz. 81'lik oyuncu paketini açıyoruz.
Oo, sol kanat. Ya bu Arabistan'ın takımları ya, var bende bu ya. Aynı şey çıkıyor. Bu algoritmayı artık değiştirsinler ya. O kadar Fenerbahçe'den hayret bir şey ya. Yine altın. Bu sürekli bu aynı paketi mi vermiş? Ne yapmış? Ondan mı çıkıyor aynı şeyler acaba? Sağ kanat. Ne bu? Ya git ya. Mario. Güle güle. Düzgün bir kart çıkmaz mı ya? 50 tane kart açtık ya. 83'lük nadir. Merkezi defans orta sahası. Defans önü orta saha oluyor. Ya teyze sen git yemek yap ya. Kadın oyuncuları sevmiyorum ya. Allah Allah. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Bunu en sona bırakacağım. Bunu açıyorum. 83'lük paket. Evet. Bayern Münih'ten kim geldi? Bu zaten bende vardı ya. Sevmiyorum bu milleri. Varmış. Sakin. Son paketimiz. 84'lük. Hadi bakalım bismillah. Tek bir kart olduğuna göre bir şey olur mu acaba? Bir fark çıkar mı acaba? Kim geldi ya? Ben de bir şey sanmıştım. Yani bu da kopya çıktı arkadaşlar. Boktan boktan kartlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar dilerim.